Arkadaşlar merhabalar. Duydum ki kanal kanal gezip acaba gram altın pazartesi günü açılışta hangi seviyelerde açılacak? Düşüş mü olur, yukarıda mı hareket eder? Ben nasıl gram başı 2 lira karla çıkış yaparım? Yaptığım kardan sonra da alttan toplarım. Bu ve buna benzer psikolojik bir algı ortamı var. Ayrıca kısa orta yatırımcı kardeşlerim, arkadaşlarım var. Onlar doğru yerde. Videomuza başlayalım. Hafta kapanışı 1890 doların üstünde ons altın kapattı. 27 dolar 80 sent gibi ons gümüş kapattı. Gram altın kaçtan kapattı arkadaşlar? 526'nın üstünde, 527'li seviyelerde. Gram gümüşte en son baktığımda 7.70 gibi seviyelerdeydi. Oysa ki bir önceki videomda da bahsettim. Yani aralardaki geri çekilmeler. Evet. Burada <clears throat> yani şöyle bir durum var aslında. Biz insan olarak nasıl bir algı ile hareket ediyoruz? Biz bir ürünün değer kaybettiği dönemde onun aslında kıymetli olmadığını, yükseldiği zaman en tepeleri gördüğünde de kıymetli olduğunu, dolayısıyla bunu almamız gerektiğini düşünüyoruz. Her ne kadar kripto paralarla altın arasında korele kuramayıp altın, gümüş bu ve bunun gibi en kıymetli iki varlık zaten bunlar para. Gerisi hikaye. Bu iki tane metanın değerini, kıymetini bilsek de ne yapıyoruz? Tepeden tırmanarak, yani zor şartlarda 3 kuruş, 5 kuruş işte dişimizden, tırnağımızdan arttırdığımız, çok zor şartlarda kazandığımız 3-5 kuruş para ki malum ekonomik durum ortada ülkede ve tedirginlikler yaşıyoruz. Burada bir kere sizin yapmanız gereken çok rasyonel bir şey var. Her şeyden önce büyük resmi göreceksiniz. Altında yönün yukarı veya aşağı olduğuyla alakalı yurt dışı gelişmeler, işte ons piyasası, Amerikan devletinin parasal genişlemesi, ons altının Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararlarıyla alakalı, tabii ki burada Euro bölgesinde İtalya'nın, Almanya'nın, Fransa'nın tahvil faizlerinin yukarı yönlü gitmesi, işte yaşanan Çin'le Amerika'nın arasındaki gerilim, Rusya-Amerika gerilimi, bunların hepsini düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. İçinizde aramızda son derece zeki, rasyonel düşünen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Kiminin de eline parası geç gelmiş, o da ne yapmış? Gitmiş 526'dan 527'den gram altın almış. Şimdi bekliyor pazartesi ne olacak? Bu psikoloji sizi bitirir. Bu psikolojiyle hareket ederseniz, ya bir kere altını bir meta olarak, mesela altından silah yapılmaz. Gümüşten silah yapılmaz. Bunların dışındaki tüm madenlerden silah yapılır. Bütün tarih çağlarına bakın. Siz gerçek parayı bir kere elinizde tutuyorsunuz. Ve bunu her zaman, her daim belli dönemlerde değil, düzenli olarak yılda belli oranda kazandırdığını da biliyorsunuz. Çünkü dünyada yaşanan bir parasal genişleme var. Bu parasal genişlemenin Son 1,5 yıl içerisindeki işte mevcut para sistemi, kapitalizm, önceki oligark sistem, sosyalizm, şudur budur hepsini bir kenara bırakalım. Rasyonel düşünelim. İnsan nüfusu arttıkça, eskiden merkez bankaları yokken işte krallıklar vesaire, altın paralar, altın gümüşler. İçine ne katmışlar? Kalay katmış, nikel katmış, bakır katmış, onu katmış, bunu katmış. Enflasyon olmuş. Doğru mu kardeşlerim? Şimdi ne yapıyorlar? Kağıt türevlerle bunları satıyorlar. Enflasyon oluyor. Neden enflasyon oluyor? Adam gidiyor bunu bozduruyor. Dolarını alıyor. Dolarla da harcama yapıyor. Neden bahsettik? Biz bir yıldır ne anlatıyoruz? Yaşanan ciddi bir parasal genişleme. Bu parasal genişleme tüm dünya genelinde 30 trilyon dolara tekabül ediyor. Bunlar resmi rakamlar. Bunların geç likiditesi var, vesairesi var. Şirketlere el altından koyulan paralar var. Amerika tarafında, Avrupa tarafında birçok banka var. Bu mevcuttaki para sistemi, bu kapitalist sistem, bu kapitalist düzen insan sömürüsüne dayalı. Bankacılık sistemi için konuşuyorum. Henry Ford demişti ya, tüm dünyadaki insanlar bankacılık sisteminin nasıl işlediğini bilirse ertesi gün devrim olur. Dünyanın her yerinde devrim olur. Adam o zaman söylemiş. Çok mu tepeden aldın? Bekleyeceksin. Ben bu malı, bu ürünü tepeden aldım. Ben bu kadar tepeden aldım ve ben ne yapacağım? Sene sene grafiklere bakacaksın. Sana dipte de rakamlar vereceğim. Tepeden mi aldın mesela diyelim gram altını kaçtan aldın diyelim 520'den aldın. Tamam. Gram gümüşü kaçtan aldın diyelim 7.40, 7.50, 7.60, 7.80, 8 buralardan aldın. Kısa pozisyonda bu seviyelerden alan bir insanın al sat yapma şansı kesinlikle olmaz. Mesela bundan tam 4 ay önce kıymetli bir kardeşimden özelden yazıştım. Gram altın 407 liraydı. Abi dedi ben 500 liradan aldım. Ben dedi çok insan dinliyorum ve ne yapacağımı bilemiyorum. Sadece sana bir soru soracağım. Vebal de almayacaksın. Yani öngörünü katacaksın. Sana göre ne olur? Benim ona verdiğim cevap bellidir. Orada yorumlarda da yazılıdır. O yorum da açıktır. Dedim ki kıymetli kardeşim, bir ürünün fiyatı sonsuza kadar düşemez. Dünyada yaşanan bu parasal genişleme, bu enflasyonist süreç, bu aşırı derecede insan hak ihlalleri, Fransa'daki Merkez Bankası olayı düzenli olarak söylerim. 3 defa yakma girişimi oldu. Kapitalizm demiş olduğumuz olgu bizim bütün aklımızla, ruhumuzla, bedenimizle oynar.
Bizi bir ürün olarak görür. Bizden faydalanma olarak görür insanı. İnsana insan diye değer veren bir sistem değildir kapitalizm. Dolayısıyla onun altınla başı belada. <laughs> O ne yapar, ne eder? Altını düşürür. Ama bu işin sonu dönüp dolaşır, altına bağlanır. Ons altında da aynı dediğimiz oldu. 1673 dolardı. Ons gümüşte de aynı dediğimiz oldu. 22 dolar civarındaydı. Gram altında aynı dediğimiz oldu. 407 liraydı. Şimdi bu kardeşim bu kadar yüksekten almasına rağmen pozisyonunu korumuş ve şu anda enflasyona karşı bile kendisini daha yüksek seviyede korumuş. 3 ay içerisinde 407 liradan 525 lirayı görmüş. Şimdi aynı pozisyonda olan kıymetli kardeşlerimi dünyadaki yaşanan gelişmeleri de hesaba katarak artık kapitalizmin altın, gümüş üstündeki baskısı geri tepiyor. Yani dünyada yaşanacak olan emtia kaynaklı, işte görüyorsunuz her şeyin fiyatı yükseliyor, fiyatı düşen hiçbir şey yok. Cam bardak bile alsanız bu bardağın bir ay sonraki fiyatı burada nasıl artıyorsa aynı şey Amerika Birleşik Devletleri'nde oluyor, Almanlarda oluyor ki hele ki Almanlar kadar dünyada enflasyondan korkan millet yok. Benim burada söyleyeceğim kelime. Bir, aynı pozisyondaki arkadaşımın yerindesin. Tamam, 400'den dedik almadın, 420 dedik almadın, 85'e kadar alınır dedik almadın. Gittin 520'den aldın. Peki. Senin yapacağın şey şu anda beklemek. Sana altta bir seviye vereceğim. Bu bütün kıymetli takipçilerim için de geçerli. Çok uygundan alan, ayrıca çok tepeden alan. Ortalamada gram altında size diyecekler işte 518 diyecekler, 515 diyecekler. Fibonacci'de belli seviyeler var, belli rakamlar var. Bunlar matematiksel olarak gerçekler. Ben bunu diyen kardeşlerime hiçbir şey söylemiyorum. Ama benim öngörülerime göre gram altın 500 liranın altına bir daha düşmeyecek. Orada 513, 514 hareketinden sonra yaşanan toparlanmayı görmüştünüz. 513'te yaşanan toparlanma Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı. İlk gelen veride işsizlik, istihdam yönünü ciddi oranda düştü, ekonomi büyüyor vesaire. Ertesi gün nasıl topladılar? Borsalar çöküyordu. Tarım dışı istihdam verisi 100 bin kişi düşük geldi. Şimdi onsu da belli bir seviyede dengeleyecektir. Gram altında buna paralel Amerika'daki faizler yükseldiğinde işte onsta düşüş oluyor, içeride dolar yükseliyor. Bu işin temelde dipte garanti rakamı gram altında 500 liradır.
Ben 500 liranın altında bir seviye görmüyorum. Orada 3 kuruş 5 kuruşluk makaslara takılmayın. Makasınızı olduğu kadar geniş tutun. Biliyorsunuz ki gram altın 400 liradan bu seviyelere gelene kadar altta verdiğim seviyelerin hiçbirisi kırılmadı. Bu zaten yatırım tavsiyesi değil. Vicdanımla, araştırmalarımla, öngörülerimle hareket ediyorum. Seviyelerimin Fibonacci'den, RSI'dan, endeks bazlı, global bazlı, onstaki hareket, yurt dışındaki faiz hareketleri, Kanada Merkez Bankası, İsviçre Merkez Bankası, dünyada en düşük faiz veren ülke İsviçre Merkez Bankası. Ben söylüyorum kardeşim, İsviçre Merkez Bankası'nın faizi, gösterge faizi 0-0,75. 1'in altında, 0'ın altında 75. Eksi 0,75. 0,50 baz puanı arttırırsa dünyada 7 şiddetinde deprem olur. Ekonomik anlamda. Amerikan Merkez Bankası 0,75 faiz arttırırsa dünyada 9 şiddetinde ekonomik deprem olur. Bunu yapamıyorlar. Tahvil alımlarını da sert bir şekilde arttıramayacaklar. Onsta 30 dolar 40 dolarlık geri çekilmelere takılmayın. Sizi içeride gramda o harekette faizlerde yükselme olur. Dolar kaynaklı gram altıncıları iyi dinleyin, gram gümüşçüler. Siz zaten seviyenizi korursunuz. Anlık saatlik 5 liralık 10 liralık 15 liralık geri çekilmeler bu hafta yaşanabilir. Asla tedirgin olmayınız. Çıktığınız anda girmek istediğinizde çıktığınız seviyenin altında değil daha yükseğinde geleceksiniz. Siz zaten 450'den aldınız, 440'tan aldınız, 430'dan aldınız, 425'ten aldınız. Gire çıka gire çıka en tepeden aldınız. Ben bunları iyi biliyorum. Ben bu yollardan geçtim. Ama bekleyenler kazandı. Altta seviye ver. Gram altın 500 lira olmadan çıkan yanar diyorum kardeşim. Trade olayı var ya, benim bir önceki videomu izleyin. Ons altında ons işlemi yapan adam 1865'ten çıktı. Ons altın 1891'den kapattı. Ve o arkadaş çok daha yüksekten girdi. Bu işler böyle. Fibonacci'ye bakarız. RSI'ye bakarız. Ben de bakıyorum. Ama onlar matematiksel gerçek olmakla beraber algı. Balinaların topladığı seviyeler daha fazla düştüğü seviyeler. Balina olamam. Bir Amerikalı işte büyük bir yatırımcı olamam. Ama onun gibi düşünebilirim. Onun gibi düşünürsem kaybetme ihtimalim kazanma ihtimalimden kıyasladığımızda kazanma ihtimalimin daha yüksek olduğunu zaten 3 aydır size ispatlıyor. Dolayısıyla 528 liradan dahi gram altın cuma günü alan kıymetli kardeşim. Sen bu seviyelere hep gire çıka geldin, hep yükseleceğini biliyordun, öngörüyordun, tahmin ediyordun. Ben biliyorum. Benim çok çevremde öyle insan var. Sen nerede hata yaptın? Dipte belirlediğin seviyenin 5 lira 10 lira altına düştüğü için.
Çıktın, korktun, tedirgin oldun. İnsan psikolojisi son derece normal, soğukkanlılığını kaybettin. Büyük para bağladın. Ama hızlı yükseldiği zaman yüksekten girdin. Gene geri çekilme oldu. Gene çıktın, korktun. Bekleseydin mi daha çok kazanacaktın? Şimdi sana diyorum ki altında sana son fırsat. Gram altın 500 liraya değmeden 510-515'e çekildiğinde çıkıp 500 liraya değmeden çıkıp o seviyelerde daha alta gelecek deyip 495'ten alacağım dersen 540'tan alacağını ben sana buradan yatırım tavsiyesi olmadan beyanında bulunayım. O yüzden bu iş sabır işi. Son 3 aydaki altın fiyatlarında, ons tarafında, gümüş tarafında, gram fiyatlarındaki hareketleri siz de görüyorsunuz. Dolayısıyla gram altında tüm grafiklerin dışında altta en sağlam seviye 500 liradır. 500 lira gelmeden gram altından çıkılmaz. Bu benim dipte, en temelde beklediğim, olacak dediğim değil, sigorta olarak görmüş olduğum seviyedir. O yüzden gram altında yön yukarı, gram altın 600 liraya keriz silkeleye silkeleye gidecek dedim. 3 aydır söylüyorum. Biriniz yazın kıymetli kardeşlerim oradan. Hocam sen tutturamadın, şu arkadaş tutturdu. Ben de gideyim onu izleyeyim. Ama gene söylüyorum. Algılarla oynanma dönemi başlayacak. Daha büyük şoklara hazır olun. Bunların filmi, bunların oyunu bitmez. Altta, temelde, dipte seviyelerinizi sağlam tutarsanız yukarıya hareket edebilirsiniz. Bir yay ne kadar gerilirse o kadar hızlı gider. Yay geri çekilirken düşüyor diye çıkan yanar. Gram altın 513 liraya çekildiğinde çıkan gene yandı. Tarih tarih var bu rakamlar. İyi bakın grafiklere. Siz hep en tepedeki rakamlara bakıyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Diplere neden bakmıyorsunuz? 400 liradan buraya kadar böyle geldi. Bundan sonra da böyle gidecek. Hedefimiz olan minimum 600 liraya da inşallah bu şekilde ulaşacağız. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama ben vebal alıyorum. Bende vicdan var. Kaybetmemeniz için de yorumda bulunuyorum. İlginiz alakanız için de ayrıyetten teşekkür ederim. Bildirimlerinizi açın. Amerika'da FED toplantısı, ondan öncesi, ondan sonrası öngörülerimi de paylaşacağım. Rahat olun, bekleyin. Gram altında 500 lira gelmeden çıkan yanar. Ben 500 liraya değeceğine ihtimal vermiyorum. Bir miktar geri çekilmelerden sonra sert yükselişler gelecek. İlk harekette 540 gramda unutmayın bu dediğimi. Kendinize iyi bakın.